Ve burada temenni ediyorum ki artık daha güzel adımlar atabileceğimizi ve samimiyetimizi ve becerimizi ortaya koyabileceğimizi, bizler aslında hepimiz akıllı birer bireyiz. Birer bireyiz ve gelecek nesilleri de akıllı birer birey olarak yetiştirebilme gücüne ve imkanına sahibiz. Bizim tek temennimiz cenazelerde, düğünlerde, cenazelerde cenaze sahibinin acılarını paylaşmak, düğünlerde gençlerimizin mutlu anını paylaşmak, onların yanında olmak, ileriki zamanlarda eğitime katkıda bulunup bilinçli bireyler yetiştirmek. Niye bizim içimizden bir bilim adamı çıkmasın? Niye bizim içimizden bir avukat, bir hakim, bir savcı ya da bir bürokrat niye çıkmasın? Bu çok zor bir şey değil. Buradaki asıl güç nedir? Evlatlarımıza olan sevgimizdir. Bunlara olan inancımızdır. Evlatlarımızın kötü yola düşmesinin önüne geçmeliyiz. En büyük servetimiz evlatlarımızdır. Lütfen hepimiz birlik beraberliğimizi asla bırakmadan çocuklarımıza sahip çıkarak ve ileride bilinçli birer birey yetiştirelim ki bizi destekleyin, derneklerimizi destekleyin. Derneklerimiz bu işi soyunmuş vaziyette. Dernekler başkanlarımız ve dernek yönetimimiz, kanaat önderlerimiz buna da kucak açmışken bu birlik beraberliği siz sağlayın ki biz de görevimizi layıkıyla yerine getirebilelim. Bu sıcakta daha fazla sizi tutmak istemiyorum. Çok da heyecanlıyım. İnanın ki var ya, elim ayağım titriyor.